Merhaba, Kripto Okulu'na hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda altcoin'ler öldü mü sorusunun cevabını arayacağız. Burada kripto topluluğunda çok büyük bir hayal kırıklığı söz konusu. Çünkü özellikle küçük ve orta boy coin'lerde Kasım sonundaki zirveye göre 3'te 1 gibi, hatta bazı coin'lerde 4'te 1, 5'te 1 gibi düşüşler meydana geldi. Başaltı coin'lerde bile, yani Ethereum gibi, Solana gibi coin'ler, bunlarda bile hani zirveye göre yarının da altına indi fiyatlar. Bu da böyle olunca da bu da büyük bir hayal kırıklığı, büyük bir üzüntü tabii ki kripto topluluğunda yarattı. Hani Bitcoin biraz daha sağlam duruyor diyor idik. Orada da yine %30'a varan düşüşler gördük. Nihayetinde Bitcoin de bu düşüşlerden ari kalmadı. Doğrusu son hareket, şu son bir haftada falan yaşadığımız hareket biraz Amerikan borsalarına falan da sirayet etti. Özellikle Nasdaq'ta. İşte Nvidia fiyatı 20 gün içinde 140 dolardan 107 dolara düştü. Daha genel bir hale geldi. Hani şeyden başladı. Kripto tarafında başladı ama şey tarafında da Amerikan borsaları tarafında da bunlar devam etti. Sebebi nedir diye baktığımız zaman hep konuşuyoruz. Aynı şeyleri de çok tekrar etmek istemiyorum ama tarife savaşları meselesi. Yani gümrük vergilerini Trump'ın yükseltmesi. Yükseltse daha iyi. Yükselse bugün yükseltsin tim dese, olsa bitse daha iyi. Bunun bir sürece yayılması ve büyük bir belirsizlik oluşturması da kötü. Yine hep bir pazarlık süreci var. O pazarlık süreci de uzadıkça uzuyor. Bu da piyasaların sevdiği bir şey değil, sevmediği bir şey. Bir diğer madde tabii ki Fed'in likiditesi konusu. Burada yaşanan hayal kırıklığının, kripto topluluğunda yaşanan hayal kırıklığının bu kadar büyük olmasının bir nedeni de 2025'in altcoin sezonu olmasının beklenmesiydi. Gel gör ki şu ana kadarki yaşadığımız durum çok orayı göstermiyor. Doğrusu bu kanalda bu kriptonun döngülerini konuştuk. Hani daha öncesinde çok konuştuk. Orada şunlardan da söz etmiştik. Şimdi bugünkü kaygılar da biraz oradan. Yani bu 2017'de oldu, 2021'de oldu, 2025'te de olması gerekiyordu. Olmadı. Demek ki bu hiçbir zaman olmayacak ya da bu fiyatlar daha da dibin dibine gidecek gibi bir kaygı ister istemez oluşuyor. Ama doğrusu daha önce de konuştuğumuz gibi buradaki döngüler daha çok da büyük ölçüde şeyle de bağlantılı. Likidite döngüleriyle bağlantılı. Bir şekilde bu 4 yıllık kriptonun döngüleri likidite döngüleriyle de üst üste geldi. Çok böyle bir rastlantı oldu diyelim. Dolayısıyla o likidite döngüsünü biz tekrardan yaşayamadığımız için, daha doğrusu her seferinde yaşıyor gibi olup da Fed frene basınca sıkıntı yaşanıyor. Ne oldu mesela?
Ta 2 sene öncesine gidelim. 2023'ün Ekim ayında bir yükseliş başladı değil mi? Yani orada başladı. Orada boğa başladı deniyor. Bu boğa kelimesine de bayağı insanlar alerji duyuyorlar ama işin gerçeği bu. Bitcoin ciddi ölçüde yükseldi. Şu anda geri çekilmiş haliyle bile yine o 2023 sonbaharındaki seviyeye kıyasla kat kat yukarıda Bitcoin fiyatı. Orada başladığında Fed faiz indirmemişti ama bir genişleme oluyordu. Açık piyasa işlemleri üzerinden, hazine harcamaları üzerinden. Yani Amerika'da likidite bollaşıyordu. Ve dünyada da enflasyon kaygıları bir derece şey olmuştu. Hafiflemişti. Dünyada da bir parasal genişleme oluyordu. Oradan 2023 sonbaharı, 2014'ün ilk çeyreğinde biz ciddi ralliler gördük. Ve bu ralliler hani hem Bitcoin'de hem de altcoin'lerde oldu. Daha sonra enflasyon başını yukarı kaldırınca devamında Fed dedi ki ben o zaman da çok fazla 2024 yılında faiz indirimi bekleniyordu. Fed dedi ki ben faiz indirimi beklemeyin benden çünkü bu enflasyon yükseldi, başını yukarı kaldırdı dedi. Böyle olunca piyasa bozuldu. Fiyatlar da epeyce yükselmişti. Bir düzeltme de olacaktı. Geçen sene Mart-Ağustos bir düzeltme yaşadık. Sonrasında ne zaman ki Eylül ayında Fed 50 baz puan faiz indirdi ve bunun devamı geleceği de düşünüldü. O zaman yine bir piyasada yükselişler başladı. Devamında Trump seçildi. İşte kripto dostu ve 2016-2017 dönemi hatırlandığında Trump'ın ilk döneminde borsalara çok yaramıştı Trump'ın seçilmesi. Esasen bir başkan geldiğinde başkanın seçildiğinin sene, yani Kasım'da Amerika'da seçimler oluyor. Ertesi yılda genellikle borsa güçlü seyrediyor. Riskli varlıklar güçlü seyrediyor. Bütün bu işte Trump'ın kripto dostu olması vesaire gibi sebeplerle biz Kasım sonuna kadar güzel bir yükseliş gördük. Ama tekrardan yine aynı senaryo, yani 2024'teki senaryo yaşandı. Yavaş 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 enflasyon kafayı yukarı kaldırınca Fed yine dur dedi. Ben bundan sonra faiz indirmem dedi. 5 faiz indirimi beklenirken 1 faiz indirimi beklenir duruma geldi. Böyle olunca da piyasa tekrar, kripto piyasası tekrar şey olmaya başladı. Gerilemeye başladı. Biraz uzunca bu hikayeyi anlattım ama anlatmaya çalıştığım şey şu. Buradaki özellikle de altcoin'ler ama genel olarak kripto piyasası çok likiditeye hassas. Böyle olduğu için bir de bu faiz oranlarının yanı sıra likiditeyi etkileyen bir diğer faktör de Fed'in bilançosunun durumu. Fed yine geçen seneye dönecek olursak Haziran'da bilanço küçültme hızını yarıya indirdi. Bunu yaptıktan sonra bir süre sonra işte Ağustos'ta, Eylül'de bunun da katkısıyla fiyatlar da çok gerilemişti. Tekrar bir toparlanma altcoin'lerde görmüştük. Böyle hani tabii ki bu 4 yıllık döngüler neye dayandırılıyor normalde? Bitcoin halving'e dayandırılıyor. Bitcoin'in enflasyonunun yarılanmasına dayandırılıyor. Ama bu enflasyon yarıya düştükçe mutlak değeri küçülüyor. Bu da Bu yarılanmaların etkisinin her seferinde daha az hissedilmesini getiriyor. Böyle bir şey de var bu 4 yıllık döngüler çerçevesinde. Dolayısıyla hani bu konudaki ezberden çıkmamız gerekiyor. Buradaki soru şu. Dünyada likidite bollaşacak mı? Bollaşırsa ben eminim ki altcoin'lerde ve kriptoda tekrardan neşeli bir ortama geçeriz. Burada ama hala FED bilançosunu daraltmaya devam ediyor. Böyle bir durum var. Tabii buradan yavaş yavaş ileriye doğru ne olabilire doğru geçelim. Dolayısıyla kripto altcoin'ler öldü mü sorusunun cevabı bütün bu uzun anlatımlar çerçevesinde cevabı hayır. Yani burada temel dinamikleri hep konuşuyoruz. Bir, neden fiyatlar düşüyor? Çok yükseldiği için düşüyor olabilir. Onu göremedik ne yazık ki şu son 2021'den beri. Doğru düzgün bir çok böyle aşırı bir yükselişler altcoin piyasasında göremedik. Öyle bir durum yok ama işte likidite koşulları da etkiliyor ve piyasa momentumu da etkiliyor. Momentum bir kere terse döndüğünde, coşku kaybolduğunda bu sefer ters yönde de aşağıya doğru devam ediyor. Piyasa devam edebiliyor. Böyle bir durum var. Dolayısıyla denebilir ki ya madem öyle sen neden şey yaptın? Coin sepeti yaptın. Sadece ben değil, bütün endüstri, bütün benim bir düzine analist takip ediyorum. Hani özellikle Trump'ın seçilmesiyle birlikte herkes bir coşkuya kapılmıştı. Ama söylediğim gibi beklenti neydi? Beklenti burada 2025 yılı itibariyle FED tarafından çok sayıda faiz indirimi yapılacağı beklentisiydi. Ama bu beklenti gerçekleşmedi. Buna bir de Trump'ın politikaları eklenince işler tersine dönmüş oldu. Herkesle birlikte bu altcoin sepetlerimizi falan yaptık ama ben çok hızlıca bir kere ben sepet yaparken işin defansif kısmını düşünerek Ethereum gibi, BNB gibi, Solana gibi büyük coinlere de sepette ciddi bir ağırlık vermiştim. %50 kadar. Bir. İki, daha sonra bu iş böyle olmayacak diye gördükten sonra aşamalı olarak ben defansif yöne doğru portföyümü evrimini yaptım. Bunu kanalımın katıl üyeleri aşama aşama gün gün neler yaptığımı gördüler. Orada da şu stratejiyi izlemiştim. Lokal tepelerde satarak Bitcoin'e dönme. Bunları hep aşama aşama yaptım. Örneğin Ethereum'u en son 2700'den satmıştım. Şu anda benim portföyümün %80'i nakit ve Bitcoin. Aşama aşama buralara geldim. Ama tabii ki bu hareketleri yapmak beni zarardan korumadı. Piyasa aşağıya giderken herkes gibi ben de epeyce zarar ettim. Sonuç olarak bu kanalda neleri konuştuk? Mesela risk ayarlı getiriyi bu kadar çok konuşan oldu mu? Hep konuştuk. Modern portföy teorisi, bütün bu analizler, şeyler, fiyat oynaklıkları, bunların tamamını hep konuştuk ve bunlar da işe yarıyor. Tabii ki mutlak olarak hiçbir analitik metot Piyasayı bizim %100 tahmin etmemize imkan sağlamıyor. Ama bunlar işe yarıyor. Bir artı sağlıyor. Tabii ki piyasalar kaotik ve dünya üzerindeki hiç kimse yarın ne olacağını bilemiyor. Hep bir olasılıklar var ama biz risk yönetimi metriklerini uygulayarak, makroekonomik analizler yaparak, teknik analizden yararlanarak birazcık daha iyi, ortalamadan en azından daha iyi bir performans yakalayabiliyoruz. Ben kendi adıma en azından o durumdayım. Hani kendimizi de eleştireceğiz, öz eleştiri yapacağız. Şimdi ciddi para kriptocular olarak kaybettik. Hani kendimize soracağız, ya bu niye oldu? Nasıl olmayabilirdi? Biz acaba fazla mı risk aldık? Gibi bu soruları da kendimize soracağız. Öz eleştirimizi de yapacağız. Böyle bir durum var. Şimdi tabii ileriye doğru ne olacak? Ne olabilir? Bundan sonra ne yapılabilir? Bunları da biraz grafikler eşliğinde konuşalım istiyorum. Evet, bu altcoin'ler öldü mü sorusunun cevabını önce Bitcoin analiziyle başlayalım. Hani Bitcoin bu piyasanın lider coin'i olduğuna göre. Şöyle bir bakalım. 2023 başından itibaren Bitcoin bir yükseliş trendinde. Şu anda bu yükseliş trendine baktığımız zaman yükselen dipleri ve yükselen tepeleri Bitcoin'de görmeye devam ediyoruz. Burada şöyle 3 tane şey oldu. Bir yükseldi, geri çekildi, yükseldi, geri çekildi. Bu da 3. dalga. Bu şeylerde yükselip geri çekildiğinde nereden döndüğüne baktığımız zaman %50 Fibonacci'den döndüğünü görüyoruz önceki ikisinde. Şimdi buraya çizip de sizin zamanınızı almak istemiyorum. Biraz da çok karışık hale geliyor grafik. Ama şu önceki şurada yükselmiş, yükseldi, %50 geri çekildi. Yükseldi, %50 geri çekildi. Sonra yükseldi. An itibariyle %50 geri çekildi. İş burada kalırsa önceki yukarı hareketlerde olduğu gibi %50 Fibonacci ne demek yani? Yükseldiğinin yarısını geri verdi. Tekrardan yukarıya devam etti anlamına geliyor. Eğer %50 Fibonacci de tutunabilirse. An itibariyle %50 Fibonacci'nin üzerindeyiz gördüğünüz gibi. Ama bu biraz iyimser bir yaklaşım olur. Yani %50'nin üzerinde tutunması konusu. Ben şu 91 binlerde falan piyasanın kötü gittiğini görünce Bitcoin'lerimin yarısını satmıştım. Şu 80 binden tekrardan aldım. Parçalı aldım yani, hepsi değil de. Şimdi tabii ki burası tutmayabilir. Bu 80 bin bölgesi tutmazsa aşağıda %61 Fibonacci. O da 72.600 seviyesi. Başka şekillerde baktığımız zaman da bu 73.000 74.000 bölgesi epeyce bize şey geliyor. Tanıdık geliyor diyeyim. Bitcoin şimdi birazcık daha yukarı çıkarsa buradan 200 günlük ortalamasını da üzerine çıkabilir. Ama 20 haftalık ortalama önemli bir seviyeydi. Oranın epeyce altına inmiş olduk şu anda. Böyle yani gördüğümüz gibi Bitcoin'e baktığımız zaman öyle çok da bir ayı piyasası gibi bir durum görmüyoruz. Neden peki biz bu kadar yara aldık? Çünkü bizlerin, daha doğrusu kripto topluluğunun genelde hele ki Türkiye'de küçük ve orta boy coinler ağırlıklı portföyler. Amaç yüksek çarpan elde etmekti. Onlar da küçük ve orta boy coinlerde daha büyük sıkıntılar oldu. Tabii ki sizlere ben böyle bir yapay bir iyimserlikle pompalamak istemiyorum. Zaten de şu son 2 aydır da hep defansif tarafı tavsiye ettim. Dibi satın alma gibi şeylere itibar etmedim. Genelde yaptığımız hareketler lokal tepeleri yakalayıp da satıp şu altcoin'leri Bitcoin'e dönüştürebilir miyiz? Biraz hatta daha sonrasında nakite dönüştürebilir miyiz? Gibi bir yaklaşımdı. Şimdi likiditeden çok söz ettik. Likidite döngüleri falan dedik. Burada şöyle baktığımız zaman mesela 2017 efsanevi 2017 boğa piyasasına eşlik eden bir global M2'yi görüyoruz. Ayı piyasasına eşlik eden M2'de düşüş görüyoruz. Daha sonra 2020-2021 boğa piyasasına eşlik eden çok büyük bir parasal genişleme görüyoruz. Sonrasında 2022 ayı piyasasına eşlik eden önemli bir M2'de geri çekilme görüyoruz. Ve devamında yine ne zaman ki likidite durdu ve yükselişe geçti, tekrardan kripto piyasasının yükselişe başladığını görüyoruz. Dolayısıyla likiditenin önemi açık. Likidite tarafında M2'de görece daha iyimser bir tablo var ama bu Amerika yok mu bu Amerika? Bu Fed'in net likiditesini buraya ekledim. Şimdi şu global likiditeye baktığımızda fena değil, iyi ama Amerika'da 2024 başından bu yana Fed'in net likiditesi ne demek? Fed bilançosu artı hazine harcamalarını dikkate alıyor. Açık piyasa işlemlerini aç. Bu yani Fed'in net likiditesi göstergesi Amerika'daki likiditenin önemli bir göstergesi. Amerika'da likiditenin yükselmediğini görüyoruz. Hani şu son döneme bakacak olursak da yatay bir likidite var. Bu likidite yükselmediği için de buradaki yükselişler de sürdürülebilir olamadı. Bir taraftan tabii ki risk iştahı da bu Trump'ın tarife politikalarıyla da şey olduğu için, zedelendiği için de böyle bir durum oldu. Peki yavaş yavaş buradan ne yapacağız biz ileriye doğru kısmına geçelim. Yine burada hep ele aldığımız konulardan birisi Bitcoin dominasyonu konusu. Bu grafikte altcoin'lerin piyasa değerinin Bitcoin'den aldığı payı görüyoruz. Şöyle formülasyona bakacak olursak altcoin'lerden Tether'ı çıkarmışız, Bitcoin'e bölmüşüz.
Ocak 2022'de altcoin'lerin toplam piyasa değeri Bitcoin'in 1.45 katıymış. Şu anda %53'ü altcoin'lerin toplam değeri Bitcoin'in %53'ü mertebesinde. Bütün altcoin'leri topluyoruz değerlerini. İşte Bitcoin'in yarısından biraz fazla ediyor. Burada ben bu eski bir çizim, bir grafik. Şimdi bu aşağıya doğru gidiyor. Bu giden aşağıya doğru giden ne? Altcoin'lerin Bitcoin'e kıyasla değeri. Öyle olduğu için hani piyasanın yönünü de net olarak bilemediğimiz için öyle olduğu için ben geçen yılın önemli bir kısmında Bitcoin'de durdum. Bu sene bir gaza geldik. Altcoin'lere kısa bir süre döndük. Ama sonrasında yine aşamalı olarak Bitcoin tarafına portföyümü dönüştürdüm. Çünkü buradaki trend çok açık. Buradaki trend ne söylüyor? Böyle aşağıya doğru geliyor ve 2020-2021'de altcoin'lerin piyasa değeri şöyle 2019 ve şurada en son 2020'nin sonu. Yani minimumda Bitcoin'in %39'una kadar bunların piyasa payı inmiş. Şu anda %52'deyiz. %53'teyiz. Onun için ben özellikle altcoin'lerde dibi satın alma gibi şeylere çok şu son dönemde en azından itibar etmedim. Çok da hevesli olanlara kademeli alın gibi yönlendirmeler yaptım. Kademeli alın, altcoin'lerin de büyüklerini alın gibi. Ama benim şu andaki portföyüm ağırlığı nakit Bitcoin. Ve işte nakitimle Bitcoin fiyatı mesela 80 binin altına sarkınca oradan tekrardan biraz Bitcoin aldım. Hani Bitcoin tarafında biraz daha rahat içim. Çünkü şimdi piyasa koşulları çok olumsuz. Ama bir yerde de dönecek yani bu piyasa. Ve bunun ne yazık ki ne zaman döneceğini biz bilemiyoruz. Orada Donald Trump, işte Elon Musk falan ekip toplanacak. Ne zaman canları isterse bu tarife savaşlarını bir karara bağlayacaklar, piyasayı rahatlatacaklar. Orada da bu işi biraz sürüncemede bırakıyorlar. Niye? Tabii ki bir hani sözlerinden geri adım atmak istemiyor olabilirler. Ya da kazanım elde etmek istiyorlar böyle bir politikayla. O da işin bir yönü. Ama bir noktada herhalde bu da çok kısa vadede olmasını beklediğim bir şey değil ama biraz da polyannacılık oynayalım, olaya iyi tarafından bakalım. Bir noktada bu piyasa dönecek. Hep mi aşağıya gidecek yani? Şöyle buradan dolar endeksine doğru geldiğimiz zaman dolar endeksi Trump'ın seçilmesiyle birlikte yukarıya doğru gitmeye başladı. Ama burada yani hani dolar endeksi 100 ile 107 arasında hareket ediyor. Şu anda orta çizgiye kadar geldi. Bu orta çizgiyi kırıp aşağıya doğru devam edebilirse dolar endeksi. Dolar endeksi ne demek? Dolar diğer para birimleri karşısında ne kadar güçlü? Dolar endeksinin yukarı bir sayı olması doların diğerlerine göre güçlü olmasını ifade ediyor. Biz kriptoda dolar endeksinin aşağıya gelmesini istiyoruz. O zaman çünkü likidite diğer ülkeler açısından kripto daha bol. Çünkü dolarla fiyatlandığı için kripto diğer ülkeler açısından kripto daha cazip hale gelmiş oluyor. Dolar endeksinin aşağıya gelmesi risk iştahının arttığını gösteriyor genel bir prensip olarak.
Şöyle bir hani başlıca şeylere bakacak olursak merkez bankalarına. Evet, yani global M2'de para miktarında bir artış görüyoruz. Ama işte o az önce gösterdiğim Amerika'da problem var. Amerika'nın sağladığı likiditede problem var. Amerika parasal genişleme yapmayınca diğerleri de ister istemez yapamıyorlar. Çünkü bir dengeyi de tutturmak durumundalar. Şimdi Fed'in durumuna bir gelelim. Fed son dönemde bir miktar piyasa bozulduğu için ve enflasyonda beklentiler biraz daha aşağı yöne döndüğü için Fed'de de şöyle yıl sonu itibariyle baktığımız zaman ana olasılık 3 faiz indirimi olarak görünüyor. 3 faiz indirimi. Fed'in toplantısı ne zaman? Fed'in toplantısı 19 Mart'ta. Yaklaşık bir hafta, 8 gün sonra. Ama bu toplantıda bir faiz indirimi beklenmiyor. Ama yıl genelinde şu anda Fed'den 3 tane faiz indirimi bekleniyor. Bu şey de resesyon kaygıları da piyasanın kötü gidişinde çok önemli bir faktör. Bunun da başlıca göstergesi bu Atlanta Fed'in GDP Now verisi. Yani yayınlanan verileri işliyorlar. Milli gelir hesabı 3 ayda bir yapılıyor ama işte bu aylık verileri vesaire resmi verileri işleyip daha böyle şeyi milli geliri tahmin eden bir hesaplama yapıyorlar. Ve burada da yaptıkları son 3 hesaplamada da eksi, negatif. Hani resesyon bölgesinde bir hesaplama yaptılar. Bu da Amerika'da resesyon kaygılarını arttırdı. Polymarket'e göre bu bir tahmin piyasası %38'e kadar Amerika'daki resesyon olasılığının yükseldiğini görüyoruz. Yine Polymarket'te ne var? ETF'ler. Bu Trump yönetiminin getirdiği önemli bir şey. Düzenlemeler tarafında pozitif bir durum var. Burada baktığımız zaman yıl sonuna kadar Doge ETF'inin %62 olasılıkla, Solana'nın %86 olasılıkla, Cardano'nun %66 olasılıkla, Litecoin'in %73 olasılıkla, Ripple'ın %75 olasılıkla bunların ETF'lerinin onaylanması bekleniyor. Bu %80 ihtimalle onaylanacak olan Solana'nın fiyatı da yarıya düştü. Yarının da altına düştü. Enflasyon tabii çok önemli. Hani likidite de enflasyona bağımlı. Burada da şu son dönemde özellikle de Mart ayı ile birlikte enflasyonda çok hızlı bir gerileme gördük. Bu günlük bir ölçüm. Truflation günlük olarak ölçüyor dijital ortamda. Bu veri eğer gerçekse, bu yansırsa o zaman hani Fed'in Piyasaya daha genişleyici adımları atmasını kolaylaştıracaktır. Bunlar da ileriye doğru ümit var olmamızı gerektiren veriler. Ama bunun bir de işin diğer tarafına baktığımız zaman ne görüyoruz? Burada bu kadar hızlı bu enflasyondaki düşüş acaba bir resesyonu işaret mi ediyor? İşin bu boyutu da var. Şimdi bir toparlama yapalım. Gördüğümüz gibi şuradaki olasılıklardan falan da görüyoruz. Piyasa çok belirsiz. Bu belirsizliği kimse sevmediği için de piyasa epeyce olumsuz seyretti. Hani Trump tarafında aslına bakılırsa düzenlemeler tarafında SEC çok daha ılımlı yaklaşıyor. Bir oranın bankacılık düzenleme kurumu yeni bir düzenleme getirdi. İşte dedi ki bankalar zaten bunlar düzenlenmişti ama daha önceden olan kolaylıklardı. Dedi ki bankalar not işletebilirler dedi. Onun dışında başka ne söyledi? Stable coin çıkaranlara bankalar hesap onlara açabilirler. Onların faaliyetlerini destekleyebilirler dedi. Her seferinde kripto ile ilgili bir etkinlik yapılması gerektiğinde gidip SEC'ten, oranın düzenleyici kuruluşundan onay alınması gerekiyordu. O yeni bir düzenlemeyle bu onay alınması ihtiyacı ortadan kaldırıldı. Yine SEC tarafında kriptonun birçok kurumuyla mahkemeler sürüyordu. O mahkemelerin önemli bir kısmını SEC geri çekti. Gerçekten orada bir koordinasyon, kriptoyu destekleyici bir politika Trump tarafında var. Ama problem hani bu makroekonomik meseleler problem. Şimdi bir toparlama yapacak olur isek, biz tabii ki yarının ne getireceğini bilmiyoruz. Ama ben kendi adıma yaptığım şey, şu son 2 ayda lokal yükselişlerde her fırsatta altcoin satıp Bitcoin aldım. Ve şu anda nakit Bitcoin ağırlıklı bir portföyüm var. Yeni alım yapacak olanların da bence Bitcoin alması daha doğru olur. Her ne kadar altcoin'ler çok cazip seviyelere gelmiş olsa da. Çünkü bu aşağıya doğru gidiyor. Bunun Bitcoin'in daha iyi performans gösterdiği bir vaka. Bu devam ediyor. Bu sürecin bir sona ermesi gerekiyor ki hani Fed'in bilanço küçültme operasyonunun bir sona ermesi gerekiyor ki biz altcoin'lerde kalıcı, sürdürülebilir ralliler görelim. Onun ötesinde risk ayarlı getiri anlamında Bitcoin daha uygun bir yatırım olarak bana görünüyor. Eğer piyasa fırsat verirse şu an bile, benim son 2 aydır sürdürdüğüm strateji bu. Şu anda bile lokal tepeler oluştuğunda, iyi fiyat hareketleri oluştuğunda altcoin'lerde fırsatlardan yararlanıp Bitcoin'e dönmek iyi bir strateji olabilir hala.
Ne zaman ki şu likidite Fed'i artık konuşmayacak duruma geliriz. Bilançoyu artık daraltmaktan vazgeçer Fed. O zaman altcoin'ler tarafını da, altcoin yatırımlarına da başlarız. En azından hani olanları tutmak dışında ekleme tarafını da yapmış oluruz. Uzunca bir anlatım oldu. Durumlar böyle. Altcoin'lerde çok ciddi fiyat hareketleri olabiliyor. Aşağı yönlü de oluyor, yukarı yönlü de oluyor. Bu son dönemlerde aşağı yönlüsünü yaşadık. Umut ediyorum ki yukarı yönlü olanını da yaşarız. Burada anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir. Sizler kendi araştırmalarınızla yaparsınız. Beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Dinlediğiniz için teşekkürler. Selamlar.